Masalları seviyorsan abone olmayı unutma. Bu masal çok abartan bir sincapın doğruluğu öğrenme hikayesi. Bir zamanlar karlı dağların yamacında şirin bir köy varmış. Bu köyde Pırıltı adında minik bir sincap yaşarmış. Pırıltı o kadar hızlıymış ki sanki rüzgarla yarışırmış. Ama bir huyu varmış. Her şeyi biraz fazla abartırmış. Bir gün ormanda gezerken birden bağırmış. Çığ geliyor, herkes kaçsın. Bütün hayvanlar panikle yuvalarına saklanmış. Ama beklenen çığ hiç gelmemiş. Herkes Pırıltı'ya biraz kızmış. Birkaç gün sonra dağdan gerçekten de gümbür gümbür bir ses gelmiş. Gerçek bir çığ yaklaşıyormuş. Pırıltı var gücüyle yine bağırmış. Çığ geliyor. Bu sefer gerçek. Ama kimse ona inanmamış. Neyse ki çığ köye ulaşmadan durmuş. O gün Pırıltı çok önemli bir ders almış. Sürekli abartırsan en sonunda kimse seni dinlemez. Doğruyu söylemek sözlerini değerli kılar. Daha fazla hikaye için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.